Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala ekmeli rusuli seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Beş Risale, Tabiat Risâlesi, 64. sayfa. 23. Lem'a, Tabiat Risâlesi. Yani tabiattan bahseden, tabiatın ne olduğunu anlatan ve tabiatın, tabiatperestlerin düşündükleri gibi yaratıcı olmadığını, belki yaratılan ve yazılan bir proje ve bir sanat olduğunu izah ve ispat eder. Fakat içeride tabiatı izah edecektir ama tabiat iki ciheti var, iki yönü var tabiatın. Bir ilmi yönü var. Şuursuz teşekkül kanunları olarak Cenab-ı Hakk'ın Kitab-ı Mübin denilen şeriat-ı fitriyesine tabiat demişler. Kitab-ı Mübin denilen şeriat-ı fitriyesine, fitri şeriatine, yani teşekkül kanunlarına kimi tabiat diyor. Bir de o teşekkül kanunlara göre eşyanın vücut bulması var. Teşekkül etmesi var. İşte o eşyanın vücudu, teşekkülü tabiatın vücudu harici cihetidir, yönüdür. Ama eşyanın teşekkül kanunları ise vücudu ilmi cihetidir. Yani tabiat dedikleri o şeriat-ı fitriye, o yani şey kanunları, Cenab-ı Hakk'ın adet kanunları, bunlar kaderin plan ve projesiyle hazırlanmış, yani ilmi bir plan, bir projedir. Ama kudret-i ilahi ne yapar? Eşyayı o plan projelere göre icat ediyor, ortaya koyuyor. Demek tabiatın iki vecihi var. Birisi nedir? Harici vecihidir ki eşyanın maddi vücududur. Tabiatın ikinci bir vecihi daha vardır ki o da ilmi vücududur ki yani teşekkül kanunu denilen şeriat-ı fitriyedir, kavanin-i adetullah'tır, Kitab-ı Mübin denilen kudretin bir defteridir. Yazar bozar. Yani daima yazılan, bozulan, değişen bir defteridir. Ala kulli hal, ister tabiat şey olsun, ister tabiat maddi vücut cihetiyle insanlar tabiat desinler, eşyaya tabiat desinler. İster ilmi cihetine insanlar tabiat desinler. Tabiat bir kanundur, kanun koyucu olamaz. Tabiat bir sanattır, sani olamaz. Belki o kanunu koyan ve o sanatı yapan bir sanatkar var ve bir kanun koyucu var, değil mi? Başka şekilde o tabiatın oluşmasının imkan ve ihtimali yoktur. 17. lemanın 16. notası iken, onu zaten hep notalar şeklinde tutmuş. 16. notası iken 17. lemanın ehemmiyetine binaen, yani çok mühim olduğundan ehemmiyetine binaen 23. Lema olmuştur. Evet, 23. Lema. Lema dedi, bildiğiniz gibi parıltı, ışık demektir. Yani niçin bu risalelere üstadımız lema diyor? Çünkü bu risaleler iman hakikatlerinden birer parıltı, birer ışık oldukları için bunlara lemaat risalesi demiştir. Lemalar risalesi demiştir. Tabiattan gelen fikri küfriyi dirilmeyecek surete öldürüyor. Bu 23. Lema tabiattan gelen fikri küfriyi, inkar fikrini dirilmeyecek bir surete öldürüyor. Küfrün temel taşını zeru zeber ediyor. Alt üst ediyor. Yani altını üstüne getiriyor. Küfrün temel taşını bitiriyor. Yıkıyor yani. Alt üst ediyor. Evet. İhtar. Şu notada tabiiyyunun münkir kısmının gittikleri yolun üç yüzü, iç yüzü, şu notada tabiiyyunun tabiatı yaratıcı kabul edenlerin münkir kısmının, onu Allah'ı inkar eden kısmının gittikleri yolun iç yüzü ne kadar akıldan uzak, yani hakikat noktasından ne kadar akıldan uzak ve ne kadar çirkin ve ne kadar hurafa olduğu, böyle hurafadan ibaret yanlış bir yol olduğu, la akal en az 90 muhali tezammun eden, 90 muhali yani içinde toplayan 9 muhal ile beyan edilmiştir. 9 muhaldir ama her muhal en az 10 muhali içinde barındırır. Dolayısıyla 9 muhal 90 muhali içeriyor, değil mi? İçinde bulunduruyor. Ya.
Muhal demek yani aklın yani olacağını kabul etmez. Mümkün olmayan demektir. Aklın kabul etmediği, olmasını kabul etmediği yani şey demektir. Sair risalelerde, diğer Risale-i Nur eczalarında o muhaller kısmen izah edildiğinden, o muhallerin bir kısmı gerçekten diğer risalelerde de izah edilmiştir. Mesnevi Nuriye'dir, diğer sözler mecmu hepsinden de kısmen izah edildiğinden. Burada gayet muhteser olmak haysiyetiyle, burada gayet muhteser, gayet kısa olmak, yani özet olmak haysiyetiyle, cihetiyle bazı basamaklar da edilmiştir. O muhallerin bazı basamakları, bazı izahları tay edilmiş, toplanıp alınmıştır. İçinden toplanıp alınmıştır, tay edilmiştir. Onun için birdenbire bu kadar zahir, birdenbire bu kadar açık ve aşikare bir hurafayı, aklın kabul edemeyeceği bir yanlışı nasıl bu akıl filozoflar kabul etmişler? Tabiatı yaratıcı olarak kabul etmişler. Yani çok açık, yani bir hurafadır. Bu filozoflar da bu kadar akıllı olduğu biliniyor. Nasıl oluyor ki bunlar gerçekten bu hurafayı kabul etmişler? Ve o yoldan gidiyorlar. Tabiatı yaratıcı kabul ederek, müessir kabul ederek, tesir sahibi kabul ederek o yolda gidiyorlar. Hatıra geliyor. Böyle bir düşünce, ya bu akıllı adamlar nasıl bu hurafayı kabul etmiş diye akla geliyor. Evet, onlar mesleklerinin iç yüzünü görmemişler. Gittikleri yolu yani bilmemişler. Mesleklerinin iç yüzünü görmemişler. Onun için bilmeden o yola sülük etmişler. Bilmeden o yolda gidiyorlar. Hem hakikati meslekleri, mesleklerinin gittikleri yolun hakikati ve mesleklerinin lazımı, o mesleğin gerektirdiği şeyler ve muhtezası, o mesleklerinin muhtezası iktiza ettiği odur ki bu Tabiat Risalesinde yazılmıştır. Hakikaten bu Tabiat Risalesinde Üstadımız onların mesleklerinin ne olduğunu ve o mesleklerinin neyi gerektirdiğini gayet açık, net bir şekilde yazmıştır. Her bir muhalin ucunda beyan edilen, her bir muhalin ucunda yani başında beyan edilen o çirkin ve müstekreh, O çirkin meslekleri çirkindir ve müstekrehdir. Yani kerih görülendir. Yani insanın tiksindiği bir meslek ve gayri makul, aklın kabul etmediği bir meslek. Yani gayri makul hulasa-i mezhepleri, yani gittikleri mezheplerinin hulasası, mesleklerinin lazımı, yani gittikleri yolun hulasası, neticesi ve lazımı ve zaruri muhtezası olduğunu o çirkin ve müstekreh ve gayri makul olan düşün yani hal, durum onların mezheplerinin hulasasıdır, mesleklerinin lazımıdır ve zaruri muhtezasıdır. Ha böyle bu iş böyle olduğunu gayet bedihi açık ve kat'i burhanlarla şüphesi olanlara, burada kısadan anlatıyorum. Şüphesi olanlara diyor tefsilen beyan ve ispat etmeye hazırım. Yani ayrıntılı olarak yani onların o mesleklerinin yani ne kadar akla uymadığını, ne kadar yani kerih olduğunu, ne kadar yani yanlış olduğunu yani şüphesi olanlara diyor çok açık bir şekilde onu beyan ve ispat etmeye hazırım. Yani itiraz edenlere bunu anlatır ve ispat ederim diyor. Haşiye, dipnot. Bu Risale'nin sebebi telifi, niçin bu Tabiat Risalesi yazılmış? Şimdiki insanlar doğa diyorlar. Kimi? Tabiata doğa. Değil mi? Yani maddi ciheti de manevi cihetiyle birlikte alemin teşekkül kanunu ile alemdeki varlıkların, alemin vücudu. Yani buna doğa diyorlar. Bu Risale'nin sebebi telifi yazılmasının sebebi gayet mütecavizane, İslamiyet'e tecavüzde bulunarak, İslamiyet'e saldırarak ve gayet çirkin bir tarz ile, gayet çirkin bir şekilde hakaik-i imaniyeyi tezyif edip, iman hakikatlerini küçümseyip, bozulmuş aklı, yani anlamayan, hakikatlere yetişmeyen bozulmuş aklı, yetişmediği şeye hurafa deyip, İslamiyet'teki anlamadığı şeye hurafa deyip, dinsizliği tabiata bağlayarak, Allah'ın inkarını tabiata bağlayarak, her şey yapan tabiattır diyerek Allah'ı inkar ederek Kur'an'a hücum edilmesidir. Maalesef Osmanlı'nın yıkılmasıyla, yani Cumhuriyet'in ilk kuruluşunda ne oluyor? Gerçekten yani çok çirkin bir şekilde ne yapmışlar? Yani Kur'an'a hücum etmişler.
Akıllarının yani anlamadığı, zaten akılları yok. Anlamadıkları iman hakikatlerini yani tezyif ederek akıllarını idrak edemediklerine bunlar hurafadır diyerek Kur'an'a saldırmışlar yani. Kur'an'a hücum etmişler. Onun için bu Tabiat Risalesini Üstadımız Kur'an'ı müdafaa için, Kur'an'a karşı yani o gelenlere yani bu Tabiat Risalesini yazıyor. O hücum ise, Kur'an'a olan saldırıları, hücumları ise adam ne diyor CHP'li? Diyor ki biz Sultan Abdülhamid'i de Allah'ı da payitahttan indirdik diyor yani. Tahtlarından ettik diyor yani. Kendi kafalarına göre. Hani Nemrut goya, Nemrut da şeylerini kurmuş. O kalmış atacak, Cenab-ı Hakk'ı öldürecek. Ondan sonra atarken rivayetlere göre düşmüş. Ağzı bu şeysi hep bir pislik çukuruna düşmüş. Ondan sonra kalkmış. Ne birisi demiş sen ne yaptın? İşte demiş Allah'ı öldürdüm demiş. Zaten demiş sen o <laughs> ne ağzından belli demiş. O pislikli olan ne diyeyim tabiri kullanamıyorum. Ağzından belli diyor onu öldürdüğünü. Yani bunlar da öyle. Bunların da o pislik ağızlarıyla yani bu tabirleri kullanabilmişler ya. Cenab-ı Hakk'a muhafaza, Cenab-ı Hakk'a sığınırız yani. O hücum ise şiddetli bir hiddeti kalbe verdi ki, şiddetli bir hiddeti, yani dine tecavüzlerinden dolayı bir zaman hiddete gelmiş. Şiddetli ve galiz tokatları, şiddetli, çok kuvvetli ve kaba tokatları o mülhitlere, itikadı bozuk insanlara ve haktan yüz çeviren batıl mezheplilere ve haktan yüz çeviren batıl yoldan gidenlere yedirdi. Batıl yolda gidenlere yedirdi. Yoksa Risale-i Nur'un mesleği nezihane, gayet tertemiz, nazikane, nazikçesine ve kavliyle yumuşak sözdür. Yani Risale-i Nur böyle hiddetli konuşmaz. Yumuşak sözle konuşur. Yani nezihane, nazikane bir şekilde konuşur. Ama maalesef bunların Kur'an'a olan hücumları kalbe şiddetli, yani kalbi hiddete getirdiğinden Üstadımız da artık bu şiddetli tabirleri, galiz tokatları yani o hücumlarından dolayı onlara vuruyor. Cenab-ı Hak Bizlere de bütün insanlara da hidayet ihsan etsin ya. Şaşkınlık ya, şaşkınlık. Yani bunlar mesela <laughs> o ismini de almak istemiyorum. Hani dağları yeri sarsıntıdan kurtarmak için dağları biz yarattık ya, dağları diktik ya, ayet-i kerime var ya. İşte bu he?
Kazık
Evet. Ve cealnel cibale evtada. Biz dağları yani direk yaptık.
zemine kazık çak.
Evet, zemine kazık olarak çaktık ve bir de küre-i arzı sarsılmaktan muhafaza eylesin diye bunu yaptık. Zelzeleyi yani zelzelenin hafifletmesi için bunları yaptık. Adam diyor ki ya diyor böyle diyor. En çok dağlarda deprem oluyor, zelzele oluyor. Neymiş diyor Müslümanlar, Kur'an yani zelzelenin azalması için bu dağları diktik diyor. Bu halbuki yani zelzelenin de en çok olduğu yer dağlardır. Ya düşünemiyor bak, düşünemiyor. Şimdi mesela bakın <laughs> tencerenin yani şey var değil mi? Sipobu var yani bir havayı <laughs> şey yapacak patlaması için. Yani deliği var. O delikten havayı kaçırıyor. Öylece patlamaktan kurtuluyor. İşte bakınız ne oldu? Adana şeydeki, Maraş'taki şu andaki o jeolojilere göre, yani yer bilimini bilenlere göre ne oldu? Oradaki merkezde yani şeyde küre arzı merkezinde gaz sıkıştı, birikti, birikti, birikti. Ne oldu? Patlayınca da bakınız bu kadar iller etkilendiler, bu kadar insanlar öldüler, bu kadar yani zayiat oldu. Halbuki yani o dağlar adeta küre-i arzda biriken o gazları dışarıya atmak, böyle zelzelelerin oluşmaması için o dağları emniyet sipopu olarak Cenab-ı Hak oralara takmış. Yanardağların yanması küre-i arzın böyle depremlerden ve zelzelelerden kurtulması içindir yani. Evet, orada bir yani yanardağdır. O da bir teneffüs ediyor. İçindeki yani o şeysini atıyor. Birikmiş olan gazı dışarıya atıyor ve böylece küre-i arz sarsılmaktan ve Meraş depremi gibi depremlerin oluşmasından kurtarmaya vesile oluyor. Ha, bu kadarını düşünemiyor adam ya. Bu kadarını düşünemiyor.
Öyle saçma sapan bir şeyler söyleyip duruyorlar. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin ya. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlet rusuluhum efillahi şekun fatiris semavati vel ard. Kâlet rusuluhum. Yani onların peygamberleri dedi. Onların peygamberleri dedi. Efillahi şekkün. Allah'ın varlığında yani şek var mıdır? Şek var mıdır? Yani şekin olmadığını, şüphe var mıdır? Şek ve şüphenin olmadığını ifade için istifham harfiyle bunu bize söylüyor. Onların peygamberleri dediler ki Allah'ta şek ve şüphe var mıdır? Allah'ın var olduğunda şek ve şüphe var mıdır? Yani yok manasında. Fatiris semavati vel ard. Yerlerin ve göklerin yani yaratanıdır. Örneksiz yaratanı o olduğunda Allah'ın var ve bir olup yerleri gökleri örneksiz olarak yarattığında yani şüphe var mıdır? Şek var mıdır? Yoktur. Şu ayet-i kerime, yani bu kerim ayet, şerefli ayet, istifham-ı inkarı ile, mesela ben diyorum ki ya bu telefon değil midir? Bu telefon değil midir? Yani bu kesinlikle telefondur ya, başka bir şey değildir demek istiyorum. Yani sizlere sorarken yani bu telefon olmadığı için bunu söylemiyorum, sormuyorum. Yani kesinlikle bunun elimdekinin telefon olduğunu yani tesdik etmeniz için, size kabul ettirmek için kesinlikle bu telefon olduğunu, yani kesin olduğunu ifade için diyorum ki ya bu telefon değil midir kardeşlerim? Bu telefon değil midir? Yani bu telefondur. Telefondan başka bir şey değildir. Onların peygamberleri de onlara diyorlar ki yerleri gökleri yaratan Allah olduğunda şüpheniz var mıdır ya? Şüpheniz var mıdır ya? Böyle bir şeyde şüphe, bu meselede şüphe edilir mi? Edilmez demektir yani. Allah kesinlikle var ve bir ve vardır ve birdir. Yerleri gökleri de örneksiz ilk olaraktan yaratan yine odur. Fatır biraz yani ilk yapan, ilklik manasını ifade ediyor. Evet. Cenab-ı Hak hakkında şek olmaz, şüphe olmaz.
Yani efillahi şekun. Allah hakkında şüphe edilir mi? Şek olur mu? Ve olmamalı demekle bu ayet vücut ve vahdaniyeti ilahiye, Allah'ın varlığını ve birliğini bedahet derecesinde olduğunu gösteriyor. Apaçık olduğunu gösteriyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın varlığı birliği o kadar apaçıktır ki onda şüphe edilmez ya. Şüphe edilmez. Şu sırrı izahtan evvel bir ihtar. Şu manayı, şu hakikati, yani şu hikmeti izah etmeden evvel bir ihtar, bir hatırlatma. İhtar. 1338 senesinde, 1338 ne oluyor? 1922. Değil mi? 1922. O zaman yani artık merkezi hükümet Ankara olmuş, değil mi? Ne zaman yaptılar Ankara'yı?
20'de oraya. 20'de oradalar.
20'de başladı.
20'de başladılar, 23'te tamamladılar, değil mi? Tamamlamış oldular. Demek ki 1922 senesinde, bundan 12 sene evvel. Demek ki üstadımız bu, evet, bunu 34'te bunu yazıyor, yani bu kitabı yazıyor. Ankara'ya gittim. Ankara'ya gittim. Hatta yani o Cumhurbaşkanı ne yapıyor? Kendisi davet ediyor. Kendisi davet ediyor. Ankara'ya gittim. İslam ordusunun Yunan'a galebesinden, bizim Türk ordusu İslam ordusunun Yunan'ı mağlup ettiğinden neşe alan, çok neşelenmiş, ehli imanın kuvvetli efkarı içinde, ehli imanın kuvvetli efkarları, doğru düşünceleri, fikirleri içinde gayet müthiş bir zindika, bir dinsizlik fikri içine girmek, ehli imanın fikirleri arasına girmek ve onların fikirlerini bozmak ve zehirlendirmek için dessasane, çok desiselerle, hilelerle çalıştığını gördüm. Eyvah dedim. Bu ejderha imanın erkanına ilişecek. Bu ejderha imanın altı erkanına ilişecek. Yani bu milletin Yunan'a galebesi ne iledir? İman kuvvetiyledir. İman kuvvetiyledir. Şimdi Yunan'ı mağlup eden o iman kuvvetine karşı ondan istifade ettikleri halde dahilde münafıkane, münafıklık yaparak o imanlı insanların arasına girip onların imanlarını yani hilelerle Zehirlendirmeye, onların itikatlarını, onların yani o fikirlerini hilelerle zehirlendirmeye çalışıyorlar ve zehirlendirmişler yani. Zehirlendirmişler yani. Maalesef. Tamam. Halen de birçok o yapılan tahripler tamir edilemiyor. Tamir edilemiyor. O vakit şu ayet-i kerime bedahet derecesinde vücut ve vahdaniyeti ifham ettiği cihetle, anlattığı cihetle açıkçasına bu ayet Allah'ın varlığının farz olduğunu ve bir olduğunu yani anlatıyor. Açıkçasına anlatıyor. Ondan istimdad edip bu ayetten yardım dileyip o zindikanın başını dağıtacak, Müslüman görünüp Müslümanlığı yok etmeye çalışan o zindikanın başını dağıtacak derecede Kur'an-ı Hakim'den, Allah'ın kelamından, Kur'an'dan alınan kuvvetli bir burhanı, kuvvetli bir delili Arabi Risalem'de yazdım. Mesnevi Nuriye'de yazdım. Orada da var. Bu tabiata dair bir kısım izahlar. Ankara'da Yeni Gün Matbaası'nda tabi ettirmiştim. Ankara'da Yeni Gün Matbaası'nda tabi ettirmiştim. Fakat teessüf, üzülerek söylüyorum, Arabi bilenler az. Üstadımız ne yapmış? Mesnevi Nuriye Arapça yazmış. Ama Arapçayı bilenler az. Bu millet Arapçayı bilmiyor. Bilenleri az. Ve ehemmiyetli bakanlar da nadir olmakla beraber o Arapça Risaleye, o Mesnevi Nuriye ehemmiyetli bir şekilde bakanlar da, yani ona dikkat edenler de az olduk, o az olmakla beraber gayet muhteser, kısa ve mücmel, özet bir surette olan o kuvvetli burhan, o Mesnevi Nuriye'deki o delil tesirini gösteremedi. Yani o zindikaya karşı etkili bir hale gelemedi, tesirini gösteremedi. Ma teessüf, üzülerek söylüyorum, o dinsizlik fikri hem inkişaf etti, hem inkişaf etti, yayıldı, hem kuvvet buldu. Bil mecburiye, artık mecbur kalarak o burhanı Türkçe olarak, yani Türkçe lisanıyla bir derece beyan edeceğim. Ta ki bu millet yani Türkçe lisanından istifade ederek yani kendi dilleriyle okuyup anlayıp bunlara karşı kendilerini müdafaa etsinler.
O burhanın bazı parçaları bazı risalelerde tam izah edildiğinden, gerçekten o delilin bir kısım parçaları bazı risalelerde tam izah edildiğinden burada icmalen, yani kısadan yazılacaktır icmalen, mücmel, yani çok açıklamadan, evet, özet olarak yazılacaktır. Sair risalelerde inkısam etmiş olan diğer risalelerde yani taksim edilmiş, bölünmüş olan müteaddid burhanlar, çok deliller, bu burhanlarla, bu tabiat risalesindeki delillerle kısmen ittihad ediyor, birleşiyor. Her biri bunun bir cüzü hükmüne geçiyor. Demek asıl olanı Tabiat Risalesidir. O diğer risalesinde tabiatı çürütecek yani delil ve burhanlar bunun parçaları, bunun cüzleri hükmüne geçiyor. Evet. Buraya kadar yeter değil mi? Ey insan! Üstadımız acayip ya konuşması. Bakınız yani ey Müslümanlar demiyor. Bütün insanlığa hitap ediyor değil mi? Adeta yeryüzü bir mescit değil mi? Yani o mescitteki bütün insanlara Üstadımız Kur'an'ın bu ayetini, bu hakikatini bütün insanlara tebliğ ediyor.